GİTTİN. Tatlı tebessümünü beklerken senin, çatarak kaşlarını kaçıp da gittin. Okşarken saçlarımı titrerdi elin, yüzüme tokatını atıp da gittin. Gelir mi ki geriye giden zamanlar? Fayda etmez gönlüme neyler kemanlar. Eksik olmaz başımdan kara dumanlar. Bir acıma bin acı katıp da gittin. Ne söylesem boşuna, sevdan bitmiyor. Çok aradım sen gibi, seni tutmuyor. Koklayıp okşamaya elim gitmiyor. Sana olan aşkımı saçıp da gittin.